12'de, 12.30 gibi çıktık. Gece 9'da geldiğimizde kapıyı bildiğimiz kapatmışlar ama açmışlar bir şekilde. Girdiğimizde yani yatak odası komple yani dağılmıştı. Ne var ne yoksa almışlardı.
Büyük bir ihtimal.
Ellerini kollarını sallaya sallaya girmişler. Buradan almışlar çocuğumun çocuk arabasının arkasındaki bozuk paraları var Asya almışlar. Gezmişler. Ellerini kollarını sallaya sallaya.
Siz siz olun, kapıyı çekmeyin, kilitleyin.
12.30'da çıktık. Gece saat 9 gibi falan da geldiğimizde yatak odasını pert etmişler. Bazalar hiçbir şey kalmamış. Bütün yani takılar, ziynet eşyalarını komple almışlar zaten. Parfümleri var Asya, yani ne varsa toplamışlar. Bizle birlikte iki komşumuza daha girmişler. İkisinden de aynı şekilde para, küpe altın falan almışlar. Parmak izi hiçbir şey olarak çıkmadı ama ellerinde bir şey de yok görüntülerden. Biz görüntüleri bulduk. Komşumuz da vardı. Emniyete ilettik görüntüleri ama artık bilmiyorum yani yetkililerden yani bulunmasını istiyoruz. Çünkü kıyafetleri, giyinişleri, her şeyleri belli. Biri zaten kamerayı görünce maskesini yani çekiyor gözükmeyeyim diye ama yani bir yere takılmışlardır umarım.
Gözlüğünü takıyor.